GelecekBT Ürün İnceleme ve Eğitim kanalımızdan tekrar merhaba. Bildiğiniz gibi endüstriyel PoE Ethernet switch'imiz olan yirmi beş on iki P model nolu switch'imizin tanıtıldığı serinin dördüncü videosunda tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda switch'in sürekli vermekte olduğu hizmetlerin dışında çok nadiren ihtiyaç duyacağımız ama ihtiyaç duyduğumuzda da bize çok büyük fayda sağlayacak olan bir özelliğinden bahsedeceğiz. İnsanlar sürekli teknolojiyi geliştiriyorlar. Bu teknolojiyi sürekli geliştirme ihtiyacı aslında üç temel e, amaca hitap ediyor. Bunlardan en önemlisi güvenlik ihtiyacı. İnsanlar bireysel ve toplumsal güvenlik ihtiyaçlarını gidermek için sürekli teknolojiler geliştirirler. Hatta bu geliştirdikleri teknolojilerin de güvenliğini sağlamak için yeni çözümler bulmaya çalışırlar. İkinci olarak her türlü maliyetlerini düşürmek için teknoloji geliştirirler. Üçüncü ise hayatı kolaylaştırmak için. Şimdi bizim burada anlatacağımız özellik, switch'in özelliği ve daha birçok network ekipmanının e, bu özelliği ikinci ve üçüncü maddeye hitap ediyor. Yani maliyetleri düşürmek ve hayatı kolaylaştırmak. Burada anlatacağımız özellik switch'imizin içinde bulunduğu Ethernet ağı dışından yönetim paneline ulaşabilme özelliği. O da konsol port, konsol portu. Yani mevcut hizmet verdiği ağ, Ethernet ağı üzerinden daha önceki videomuzda anlattığımız gibi I P ad-, yönetim I P adresine bağlanarak web arayüzüne girmiş ve yönetim paneline ulaşmıştık. Ancak öyle durumlar olabilir ki bizim yönetim panelinden switch'e erişimimiz artık imkansızlaşmıştır. Bulunduğumuz network'ün dışından gelip switch'in yönetim arayüzüne düşme ihtiyacımız bulunmaktadır. Örneğin bulunduğunuz şehrin dışında bir P O P noktanız var. Switch'iniz orada çalışıyor. Birçok aboneye, müşteriye hizmet veriyor. Hizmet verdiği ağlardan bir tanesindeki bir tanesine bulaşmış bir virüs DDoS atakları yaptı ve switch'i işlevsiz hale getirdi. Switch artık trafiği işleyemez hale geldi ve kilitlendi. Ne yapacaksınız? Konsolundan bağlanıp yönetim arayüzüne düşüp gerekli konfigürasyonlar yapıp switch'i normal haline çalışır hale getireceksiniz. Veyahut, e, uzaktan grafik arayüzden siz uzaktaki switch'e eriş-, eriştiniz ve yeni konfigürasyonlar giriyorsunuz. Yanlışlıkla fiber portunu örneğin kapattınız. Fiber portunu kapattığınız anda uplink portu kesilmiş olacak. Switch'e yönetim arayüzünden, grafik yönetim arayüzünden artık erişemez hale geleceksiniz.
Şimdi uzak bir sahadaki switch'inize network üzerinden erişiminiz kesildi. Sizin zaman kaybetmeden tekrar bu switch'e erişim sağlayıp problem neyse onu giderip tekrar bu switch'i çalışır hale getirmeniz lazım. Üzerindeki trafik akışını sağ-, sağlamanız lazım. Ekip gönderebilirsiniz sahaya ama sahaya gidecek ekip hem operasyon maliyeti getirecek hem de zaman kaybından dolayı müşterileriniz, e, mağdur olacak. E, imzaladığınız bakım sözleşmeleri var. S L A'lere uymak zorundasınız. Birçok ağır S L A'lerin altına imza atmışsınız. E, sorunu çok acil çözmeniz lazım. Müşteri çünkü bu zaman kaybını sizden tazmin etmek isteyebilir. Böyle durumlara hazırlıklı ol-, olmak için mevcut Ethernet erişiminin yanında bir de örneğin G P R S ağı üzerinden paralel bir yolla gidip bu switch'in önüne, biliyorsunuz konsol portu seri bir port, R S iki yüz otuz iki seri bir port, seri Ethernet ya da seri G P R S dönüştürücü kullanıp bu ikisi, bu switch ile dönüştürücü arasında konsol bağlantısını hazır bir vaziyette sahada tutacaksınız. Seri G P R S modem sürekli G S M şebekesi üzerinden ayakta olacak. Sizin konsol kablonuz standart bir konsol kablosuyla bağlantı yapıyorsunuz. R S iki yüz otuz iki. O konsol bağ-, kablonuz sürekli aktif olacak şu şekilde. Bizim switch'in, e, konsol girişi R J kırk beş. G P R S modemin girişi de D B dokuz pin. Bu şekilde aktif olacak sürekli. Siz bu seri ethernet çevirici üzerinden switch'in konsoluna düşüp komut satırı arayüzüne girip orada sorunları gidereceksiniz komutlarla. Ve tekrar grafik arayüz ayağa kalkacak. Switch hizmet vermeye başlayacak. Tekrar grafik arayüzden erişim imkanı, e, oluşacak. Ve bu size, e, çok büyük bir maliyet avantajı sağlayacak. Operasyonel maliyet ve müşterilerinizin de, e, mağdur, mağduriyetini gidermiş olacaksınız. Teknoloji geliştirmedeki üçüncü amaç demiştik. O da hayatı kolaylaştırmak. Örneğin switch'inizin management I P adresini unuttunuz. Ya da birisi geldi değiştirdi yanlışlıkla. Hangi I P adresini girdiğini bilmiyorsunuz. Yönetim arayüzüne I P adresinden bağlanamıyorsunuz. Burada yapmanız gereken ya switch'i fa-, fabrika ayarlarını alacaksınız. E, bu fabrika ayarlarını aldığınız zaman da diğer yaptığınız bütün tanımlar yok olacak, uçacak. Bir sürü tanım yapmışsınız. Belki ring kurmuşsunuz, belki, e, link aggregation tanımlamışsınız. E, bir sürü V LAN'lar oluşturmuşsunuz, I P adresleri vesaire. Birçok tanım yapmış, access listler yazmışsınız belki. Hepsi uçacak. E, bu işinizi çok zor hale getirecek. Tekrar bütün tanımları girmek. Onun yerine Switch'in yine konsol portundan bağlanıp herhangi bir terminal emülasyon programıyla, işte HyperTerminal gibi, işte PuTTY gibi, SecureCRT gibi birçok yazılım var. Onlarla yine konsol portundan yönetim arayüzüne, komut satırına düşüp orada örneğin I P adresi neymiş görebileceksiniz. Management I P adresi ya da yeni bir I P adresi atayabileceksiniz switch'e. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar grafik arayüzünden erişebilir hale geleceksiniz ve işiniz bir anda problem çözülmüş olacak. Şimdi ister lokalden ister uzakta bulunduğumuz bir noktadan bu switch'in konsoluna e, düşeceğimiz senaryoyu e, gerçekleştireceğiz ve onun uygulamasını yapacağız. E, onun için kullanacağımız, eskiden e, laptoplarda e, seri port vardı. COM bir, COM iki, COM üç diye. E, siz normal HyperTerminal yazılımını ya da SecureCRT gibi terminal emülasyon yazılımlarını çalıştırdığınız zaman o COM portunu seçip komut satırına düşebiliyordunuz direkt konsol kablosuyla. Ama artık yeni bilgisayarlarda e, seri port yok. Ya U S B seri dönüştürücüyle bağlanacaksınız ya da bir seri Ethernet dönüştürücü, yani terminal server da diyebiliriz buna, kullanıp bilgisayarınızın Ethernet portunu sanki bir e, seri portmuş gibi e, kullanabileceksiniz. Bunun, bunun konfigürasyonları nasıl yapılır onu göreceğiz. Bu arada burada kullandığımız ürün yine C L R S T W yüz on model numaralı e, seri, R S iki yüz otuz iki de olabilir, R S dört yüz seksen beş de olabilir. E, seri Ethernet kablolu ya da kablosuz Wi-Fi çevirici. Burada bu uygulamamızda bu ürünü kullanacağız. Bilgisayarımızın Ethernet portundan çıkıp e, dönüştürücüye gireceğiz. Bunun R S iki yüz otuz iki seri portundan çıkıp konsola düşeceğiz. Konsoldan da e, gerekli bilgisayar üzerindeki gerekli yazılımı HyperTerminal gibi, SecureCRT gibi başka, ya da PuTTY gibi yazılımlardan herhangi birini çalıştırıp konsol arayüzüne düşeceğiz. Hangi komutlar çalıştırılabiliyor? Genel olarak özet geçeceğiz. Bu konsol kablomuz standart R S iki yüz otuz iki straight düz kablo. iki, üç ve beş numaralı pinler kullanılıyor. iki ve üç sinyal için, beş ground bağlantısı için. Switch'e giriş noktası da R J kırk beş konsol portu gördüğünüz gibi. Konsol portunun seri parametrelerini birazdan göreceğiz bağlantı esnasında. Şimdi bilgisayarımızın başına geçelim ve cihazları çalıştırıp konsol portundan cihazın yönetim paneline giriş yapalım. Ve orada, orada neler yapabiliyoruz, hangi komutları çalıştırabiliyoruz bir görelim.
Evet, şimdi bilgisayarımızın başına geçtik. Endüstriyel PoE Ethernet switch'imizi Meanwell kırk sekiz volt D C besleme kaynağıyla besledik. Elektriksel bağlantısını yaptık. Açıldı cihaz. Seri Ethernet dönüştürücümüzü de prize bağladık. O da açıldı şu anda. Şu ekranda gördüğünüz çizime göre Biz şu anda buradaki laptoptayız. Bu laptopta çalıştıracağımız bir terminal, terminal emülasyon programıyla, ki biz burada HyperTerminal'ı kullanacağız. En eski ve en basit terminal emülasyon programı. Buradaki laptopta HyperTerminal'ı çalıştırıp bu switch'in konsoluna düşmeye çalışacağız. Ama tabi arada bazı tanımlamaları öncelikle yapmamız gerekiyor. Şimdi seri Ethernet device server'ımızı switch'imizin dibine konumlandırdık. Arada bir konsol kablosu, seri konsol kablosu bağlantısını yaptık. R S iki yüz otuz iki. Terminal server'ımızın, daha doğrusu seri Ethernet dönüştürücümüzün Ethernet portunu da ağımızdaki bir switch üzerinden laptopumuza kadar ulaştırdık. Şimdi bu Ethernet portunun I P adresi on on yüz nokta iki yüz elli dört slash yirmi dört, maskı da yirmi dört. Bu I P adresine göre laptopumuzda Ethernet adaptörlerin bulunduğu pencereyi açıp kablolu Ethernet adaptörüne bir I P adresi tahsis etmemiz lazım. Burası on on iki yüz iki yüz elli dört. Biz de aynı subnette, yani on on yüz nokta sıfır network'ünde herhangi boş bir numarayı bu laptopumuza tahsis edebiliriz. Bunu yapmak için de network bağlantıları, adaptörlerin bulunduğu penceremizi açalım. Kablolu bağlantımız burada. Sağ klik Properties, I P versiyon dört üzerinden çift tıkladık ya da Properties seçtik. Buradan daha önce D H C P'den alacak şekilde ayarlanmış. Biz burada on nokta on nokta yüz network'ünde örneğin on iki girdik. Maskı bu A class. Böyle de bırakabiliriz. Ya da bunu sanki subnetting yapmışız gibi iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır da bırakabiliriz. Hiç önemli değil. Gateway'e girmemize gerek yok. Zaten aynı ağdayız. Farklı network'teki bir cihaza bağlanmayacağımız için zaten bu cihazın M A C adresini alabiliyoruz. Default gateway'e girmemize gerek yok. Bu default gateway konularını routing, e, videomuzda anlatmaya çalışacağız. Şimdi OK dedik. Bağlantı tamam. Şimdi tekrar resmimize dönelim. Burada on on yüz iki yüz elli dört numara burası. Biz on on yüz nokta on ikiyi verdik. Hatta bir test edelim. Komut satırını açıp bakalım seri Ethernet dönüştürücümüzün Ethernet portuna ping atabiliyor muyuz? yüz nokta iki yüz elli dört. Evet, gördüğünüz gibi ping başarılı. Bu da demek oluyor ki öncelikle bunun konfigürasyonlarını yapmak üzere bir internet browser penceresi açacağız. Hemen şöyle gidelim. Bir Firefox penceresi. Burada adres çubuğuna on on yüz nokta iki yüz elli dört, yani seri Ethernet dönüştürücümüzün Ethernet bacağının I P adresini yazdık. Gördüğünüz gibi bağlantı açılıyor. Daha önceden şifreye girmiştik. Admin admin. Ee, o yüzden tekrar sormadı. Şimdi ilk açılan noktada e, burada bu cihazın birçok ekstra özelliği var. Biz onlarla ilgilenmiyoruz şu anda. Application Settings bölümünden, şuradaki Application Settings bölümünden buradaki seri port ayarlarını yapacağız. Bizim seri parametreleri ayarlamamız gerekiyor öncelikle. Bu burada gördüğünüz pencere içindeki ayarlar seri Ethernet çeviricinin R S iki yüz otuz iki portu ile switch'in seri konsol portu arasındaki haberleşmesini belirleyen parametreler. Bizim switch'imizin kabul ettiği değerleri seri Ethernet çeviricinin seri portuna gireceğiz. Bizim switch'imiz baud rate yüz on beş bin iki yüz baud ayarlanmış. Data bit sekiz, parity none, stop bit bir, flow control yapılmıyor. dört yüz seksen beş mod dediği bu seri dönüştürücünün dört yüz seksen beş ayarında olduğu için şu anda biz iki yüz otuz iki kullanıyoruz. O yüzden bu disable edilmiş durumda. Bunu apply dediğimiz zaman bu ayarlar aktif olacak. Bundan sonrası için bir de network ayarları penceresine gideceğiz. Burada bizim seri Ethernet dönüştürücümüzün Ethernet bacağı için yapılan ayarlar. Modu server. Biz, biz e, bilgisayarımızdan HyperTerminal'ı çalıştırdığımızda bir server'a bağlanacağız. Oradan seri portuna düş-, düşeceğiz. T C P server. Bizim e, bağlantı port numaramız, T C P port numaramız seksen sekiz doksan dokuz. Bunları unutmayacağız. Bu da Ethernet bacağının parametreleri. Şimdi bu ayarlandığına göre bir hiperterminal penceresini açalım. Artık bizim Ethernet üzerinden switch'imizin konsoluna düşmemizi sağlayacak olan şu aradaki tanımlar, bu bölgedeki tanımlar yapılmış oldu.
Şimdi bir hiperterminal penceresi açalım. Bir isim vermemiz gerekiyor. C L R I E S yirmi beş on iki P olsun bunun ismi. Switch'imizin model numarası. Buradan ikon, ikonlar kaybolmuş. Burada ikon seçmemiz gerekiyor. Seçtik. Buradan bağlanacağımız host adres. Host adres, şöyle tekrar dönelim oraya. Buradaki e, bilgisayarımızdan seri Ethernet dönüştürücünün Ethernet bacağının I P adresi T C P server yapmıştık. Oraya yazacağız. O Ethernet bacağının I P adresi de on, on, yüz, iki yüz elli dört. Bağlanacağımız port numarasını hatırlarsanız seksen sekiz doksan dokuz yapmıştık. T C P I P ile bağlanacak. OK diyoruz. Ve şu an bağlantı oluştu. Bir Enter tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi switch'in login ekranına düştük. Default olarak şifresi admin, password admin. Gördüğünüz gibi switch'in açılış, bizi karşılayan moduna girdik. Burası ziyaretçi modu diyebiliriz. Burada herhangi bir konfigürasyon yapamazsınız. Bazı parametreleri izleyebilirsiniz, görebilirsiniz sadece. Örneğin burada soru işaretine bastığımız zaman bir soru işaretiyle burada yapabileceğimiz komutları görüyorsunuz. İşte burada enable komutu. Enable diyerek privileged moda geçiyoruz. Privileged moda geçiyoruz. Orada konfigürasyon girebiliriz. Burada başka neler var? Show komutlarıyla belli başlı şeyleri görebilirsiniz. Vesaire. Burada traceroute, ping gibi komutlarla bazı testler yapabilirsiniz. S S H, telnet, bunun üzerinden network'teki başka bir ağ cihazına bağlantı yapabilirsiniz. I P'si üzerinden. Şimdi enable diyelim. Komutun bir kısmını yazıp tab tuşuna bastığımız zaman direkt e, komutu ta- tamamlıyor. Hatta devamında bir soru işareti yazarsak ondan sonra gelecek gelebilecek parametreleri de gösteriyor. Gelebilecek komutun devamını da gösteriyor. Burada herhangi bir şey yazmamıza gerekiyor. Enable deyip Enter'a bastığımızda gördüğünüz gibi burada switch diyez oldu. Yani burada artık konfigürasyon yapabiliriz. Burada neler yapabiliyormuşuz? Soru işaretine basalım. Burada birçok komut var. Şöyle işte clear, configure. Configure bölümü konfigürasyon, bu terminalden konfigürasyon. Aynı Cisco'daki komutlara çok benziyor. Show komutu var. Şu anki mesela show komutuyla mevcut konfigürasyonu görebilirsiniz. Show boşluk soru işareti, neler yapabiliyoruz? Mesela running config dediğimiz zaman şu anki konfigürasyonu görebiliriz diyelim. Run deyip tab'a basalım, o kendisi tamamlasın. Enter. Konfigürasyonu gösteriyor. Bakın burada neler yapılmış. Interface'lerin durumları, V LAN'lar vesaire. Burada hatta bizim bağlantı yaptığımız switch'in management I P adresi. Örneğin herhangi birisi switch'in Ethernet e, sıfır interface'ini, yani management I P adresini değiştirmiş ve unutmuş. Biz de bir türlü grafik arayüzüne giremiyoruz. Onu buradan Yakaladık hemen. Ya da biz bunu buradan yine eski haline getirmek istiyoruz, değiştirmek istiyoruz. Hemen e, yönetim I P adresi nasıl değiştirilir onu göstereyim. Buradan conf, conf diyoruz. Tab'a basıyoruz. Configure. Soru işareti terminal komutu var. Terminal deyip tab'a basıyoruz. Config from terminal anlamına geliyor bu. Cisco'daki gibi. Bakın burada switch config D S prompt yandı. Burada neler yapabiliyoruz? Örneğin burada soru işaretine bastığımız zaman biz management I P'sini değiştirecektik. Hangi e, arayüzün I P'sini değiştireceğiz? Ethernet sıfır management interface'imiz. Öncelikle interface'e, yani Ethernet sıfır management interface'ine giriş yapmamız lazım. Onun için interface komutu boşluk soru işareti koyalım. Bakalım ne yazabiliyoruz. Interface adını yazmamız lazım. Neydi? Running konfigürasyondan görmüştük. Ethernet sıfır. Bundan sonra ne yazabiliyoruz? Direkt Enter'a basıp interface'e girdik. Bakın burada ne oldu? Prompt değişti. Config ve if interface'e girdik. Şu anda burada bakalım neler yapabiliyoruz. Soru işaretine bastık. I P komutu var. I P adresini buradan değiştireceğiz. I P boşluk soru işareti diyelim, ne geliyor? Adres. Adres boşluk soru işareti bizden şu formatta I P adres girmemizi istiyor. Mesela biz I P adresini bunun e, eskiye döndürmek istiyoruz. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, örneğin iki yüz elli dört nokta bir olsun. Ya da evet, iki yüz elli dört nokta bir olsun diyoruz. Bundan sonrası tabi e, format şu şekilde slash yirmi dört maskını da yazıyoruz. Bundan sonrasını yapabiliriz. Direkt şunu gördüğünüz zaman enter'a basabilirsiniz anlamına geliyor. Ya da devam edip label verebilirsiniz. Gerek yok label'a. Bastığımız zaman şimdi bakalım I P adresi running config'de bu şekilde geçerli mi hala? Buradan çıkmak için Kontrol Z'ye bastığımızda en başa döneriz. Bu privileged modun başladığımız noktaya döneriz. Buradan show run diyorduk. Tab'a bastığımız zaman tamamlıyordu. Show running config. Bakın gördüğünüz gibi burada I P adresi bizim girdiğimiz I P adresi. Yani cihazı fabrika ayarlarına reset butonundan vesaire şeklinde, yani cihazı reset butonuna basarak fabrika ayarlarına döndürme ihtiyacı duymadan I P adresini recover ettik. Artık bunu yönetim arayüzüne, bu I P adresi üzerinden grafik arayüzüne bağlantı yapabiliriz. Hiçbir diğer tanımı değiştirmemize gerek kalmadı. Şu anda konsol portundan cihaza nasıl bağlanırız? Bunları görmüş olduk. Burada gördüğünüz gibi biz bu Ethernet ağ üzerinden geldik. Tabii biz e, aynı masa üzerinde cihazlarımız hepsi yan yana. Direkt bağlantı imkanımız var. Ancak düşünün ki e, bu switch ve bu dönüştürücü farklı bir şehirde, farklı bambaşka uzak bir sahada ve biz oraya gidemiyoruz. Bu durumda Cihaz üzerine takacağımız bir sim kart ile paralel bir yedek ağımız olacak. Yedek bir bağlantımız olacak. G P R S bağlantımız. Bu G P R S bağlantı üzerinden gelip G P R S arayüzünün I P'sine düşüp aynı mantıkla orada hiperterminalin hiperterminal çalıştırıp onun I P'sini girip içeriye bağlantı, e, yapabileceğiz. Seri porta düşebileceğiz. Çok uzak noktalardaki ve kritik müşterilere hizmet veren network cihazlarını bu şekilde paralel bir yedek bir yolla korumaya almak çok faydalı olacaktır konsol port üzerinden. Konsolla zaten bir defa bağlanıp I P adresini recover ettikten sonra ya da buradaki sorunu, örneğin bir loop'a girmiş olabilir. Birileri bir patch kablo bağlamıştır. E, loop'a girmiştir. Broadcast storm'dan dolayı switch şişmiştir. Hemen, e, siz konsol üzerinden gelip bunun üzerindeki loop, loops, loop'a sebep veren portu shutdown yaparsanız switch tekrar rahatlayacak ve normal ağ üzerinden siz yönetim panelini grafik olarak tekrar düşebileceksiniz vesaire. Bu tip problemleri basit ama çok hızlı bir şekilde konsol üzerinden çözebilmiş olacağız. Görüşmek üzere.